Federasyonu Genel Başkanı Mehmet Balık. Tüm Yerel-Sen Genel Başkanımız ve Büro-İş Genel Başkanımızı.
İkisini bir anda iyi götürüyorsun. Hadi bakalım.
Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimiz anısına sizleri bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum.
Bro, şunu şöyle tutsana
Ardından İstiklal Marşı'mızı okuyacağız hep birlikte. Dikkat!
Başkana doğru
Birleşik Halk İş Konfederasyonu Genel Başkanı Mehmet Balık.
Değerli arkadaşlar, zor bir günden geçiyoruz. Pandemi salgını bahanesiyle milli bayramlarımız, milli günlerimiz, anma günlerimiz yok sayılıyor. Oysa bizler bu ülkenin temelini oluşturan Atatürkçü, Cumhuriyet değerlerine bağlı vatandaşlarız. Bugün İçişleri Bakanlığı bir genelgeyle yurdun her köşesinde 30 Ağustos Zafer Bayramı'nın 98. yıl dönümünü kutlanmaması için engelliyor. Oysa 30 Ağustos Zafer Bayramı bizlerin bu memleketi zapt ettiğimiz, Sömürgeden kurtulduğumuz anın göstergesidir. Dolayısıyla şartlar ne olursa olsun biz bu zaferi kazanırken Türk ordusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk kimseye danışmadı. O zaman biz bu zaferin yıl dönümünü kutlarken de kimseye danışmayacağız. İçişleri Bakanı da bunu böyle bilsin. Biz Türkiye Cumhuriyeti'nin tapusunu Kurtuluş Savaşı'yla aldık ve Kurtuluş Savaşı'nın mihenk taşı 30 Ağustos Zafer Bayramı'dır. Dolayısıyla bu böyle biline Cumhuriyet, Cumhuriyet değerleri, Atatürk ilke ve devrimlerini sonsuza kadar yaşatmak için mücadele vermeye devam edeceğiz. Hepinize saygılar sunuyorum. Alıyorum.